Sayın Valim, e, himayelerinizde Kayseri Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü bünyesinde hem mesleki deneyimleri geliştirmek, aynı zamanda sportif etkinliklerdeki e, bir takım paylaşımları yapmak, tesislerdeki çalışmaları ve aynı zamanda da e, Kayseri Üniversite, e, Erciyes Üniversitemizle birlikte e, belirlenen antrenörlük mesleki deneyimini e, geliştirebilmek adına e, sosyal sorumluluk projeleri içerisinde yer alan e, bir desteklenmeyle e, üniversitemizle birlikte bir işbirliği protokolünü gerçekleştirmiş bulunuyoruz. E, bu başta ERVA projeleri içerisindeki e, çalışmalarımızda e, antrenörlerimiz, aynı zamanda orada yetişecek olan bölümden antrenör e, adaylarımızın e, ERVA spor kulüpleri ve e, alanlarında e, tecrübe edinmelerini sağlayacak. E, bu kapsamda da Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bizler hem e, teknik anlamda kazanımlar sağlayıp e, bunun yanında da e, antrenör adayı arkadaşlarımızın da bir takım e, destekler ve e, teknik anlamda ve burs desteğiyle de e, örnek olabilecek bir çalışmayı e, protokolla yansıtmış olacağız. E, bu minvalde e, zatenizin vermiş olduğu e, ERVA Spor Kulüpleri ve, e, ve protokol kapsamındaki çalışmalardan dolayı e, başta kurumumuz ve şahsımız adına şükranlarımızı iletiyoruz.
Değerli Valim, Gençlik Spor İl Müdürümüz, Vali Yardımcımız, ben de özellikle Kayseri Valiliğimiz, Kayseri Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ile Erciyes Üniversitesi olarak böyle bir işbirliği protokolünde akademik olarak bu değerlendirmelerin yapılacağı ve özellikle ortaya konulmuş olan ERVA Spor Okulları süreçlerinde gençlerimizin almış olduğu bu sportif eğitimleri yanında bunların akademik yön ile de değerlendirmeye tabi tutulacağı. E, ayrıyeten Spor Bilimleri Fakültemizin bu süreçlerde e, eğitici olarak da e, staj bazlı destek verecek olması da bizim için son derece önemli. Aslında Erciyes Üniversitesi'nin e, kampüse sınırlı değil, şehriyle bütünleşik bir şekilde hareket ettiğinin güzel bir göstergesi. Ben e, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Valimize de gerçekten bu süreçleri e, planlaması ve güzel adımlar atmasından dolayı da huzurlarınızda tekrardan teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, erdemlerimizle varız diyerek, her mahallede olacağız diyerek bir yola çıktık bir buçuk yıl önce, hepinizin bildiği gibi. Çıktığımız bu yolda her mahallede bir spor okulu açacağız ve gençlerimizi lisanslı sporcu yapacağız. En ücra köşelerde bile olacağız. Onları okul dışında kendi kaderlerinde yalnız başlarına bırakmayacağız dedik. Hiçbir öğrencimizi sahipsiz bırakmayacağız diye de meydan okuduk.
Her seferinde söyledim, Erva Spor Okulları bir meydan okumadır dedim. Gençlerimizi zehirlemek isteyen, gençlerimizi bataklığa sürüklemek isteyenlere karşı meydan okumadır. Gençlerimizi yalnız bırakmamak adına bir meydan okumadır dedim. Geldiğimiz bu zaman diliminde elli sekiz spor okulumuz açıldı. on altı bin öğrenciye ulaştı Erva Spor Okulları. Erva Spor Okulları sadece bir yaz okulu falan değil. Erva Spor Okulları adeta örgün eğitim gibi yıl boyu süren, öğrencilerimize milli manevi değerleri anlatan, e, aynı zamanda lisanslı sporcu olarak Türk milli takımını temsil edecek sporcular yetiştirmeyi hedefleyen önemli bir proje. Bu projeyi yaparken birçok yönden e, çalışmalarla yürüdük. Ancak Kayseri'nin en önemli marka değerlerinin başında gelen Erciyes Üniversitesi e, en başından beri bizimle beraberdi. Aslında bu projeye başlamadan önce de Erciyes Üniversitesi rektörümüzle bir çalışma yaptık. Rektörüm hatırlar. Bir alan araştırması, bir anket araştırması ve bir e, yetmiş seksen sayfalık bir rapor ortaya çıkarıldı. Bu rapor da benim açımdan e, öncelikli olarak yol gösterici oldu. Dolayısıyla Erva Spor Okulları ortaya çıkarken sadece iki üç kişinin kafasında karar vererek ortaya çıkardığı bir proje değildi. Aynı zamanda bilimsel verilere dayanarak ortaya çıkarılmış bir projeydi. Ve bunu özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Erva Spor Okulları ne demek diye soranlara erdemlerimizle varız demek. Ve bu ismi bulanlar bizim kendi öğretmenlerimiz, kendi eğitimcilerimiz, kendi antrenörlerimiz ve Kayseri'nin kendi projesi. Kayseri'nin kendi projesinin ortaya çıkışında en başından itibaren üniversite rektörümüz, üniversitemiz, Erciyes Üniversitemiz işin içerisindeydi. Ve geldiğimiz bu noktada da rektör hocamla sürekli hem Gençlik Spor Müdürümüz, hem vali yardımcımız, hem Muammer Benli kardeşimiz istişare halinde e, süreci birlikte takip ediyorduk. Çünkü Erva Spor Okulları sadece sportif bir gelişme değil, aynı zamanda şehrimizin sosyolojisine, şehrimizin sosyoekonomik kültürüne, aynı zamanda sportif faaliyetlere katkıda bulunuyor. Ve eğer sosyo, sosyoekonomik kültürüne faaliyette bulunuyor, sosyolojisine bir katkısı varsa veya bir etkisi varsa tabii ki üniversiteyi ilgilendiriyor, çünkü üniversitede sosyoloji bölümü var. Ekonomi, sosyoekonomisini ilgilendiriyorsa sosyal bilimler anlamında üniversitemiz orada. Sportif maliyette de spor fakültemiz var. Dolayısıyla Erciyes Üniversitesi en yukarıda bu işi akademik yönlen-, yönden de yönlendirmek durumunda. Hocamızın bana söylediği, Fatih hocamızın, biz aynı zamanda Erva Spor Okulları'nın açıldığı mahallelerdeki değişimleri, çocuklarımızdaki e, değişimleri, ailelerimizin konuya nasıl baktığını ve ne gibi çıktıları olduğunu da bilimsel olarak ortaya koymak durumundayız. Bazen biz e, baktığımızda her şey kağıt üzerinde dört dörtlük olabilir. Ancak orada akademisyenlerin girip bizi yönlendirmeleri Gerekir ve hocamız da biz bu manada akademik yönden de tezse tez, doktoraysa doktora, makale ise makale bu işin içerisinde olacağız. Çünkü bu proje Kayseri'nin projesi ve bizim de işin içerisinde olduğumuz bir proje diyerek Erciyes Üniversitesi bu konuda ciddi bir olumlu yaklaşım gösterdi ve birlikte bir protokol hazırladık. Aynı zamanda hocamızdan eee, şunu istedik. Dedik ki hocam muhteşem öğrencilerim var. Öğrenci, senin okulundan mezun spor akademisi öğrencilerinin birçoğu şehrimize katkı sunuyor. Bu arkadaşlardan da yararlanma imkanı olabilir mi? Hocamız öğrencilerimizin de lehine olabilecek, sizin de lehine olabilecek bir protokol çerçevesinde ve her şeyi e, öğrencilerimizin de katkısı olacağını varsayarak bir protokolü hazırladık. Şimdi imzalayacağız. Biz Erva projelerinin Erciyes Üniversitesi gibi Kayseri'nin gururu, Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden, sayılı araştırma üniversitelerinden ve her geçen günde başarısı artan ve Erciyes Üniversitesi derken de gururla söylediğimiz bir üniversiteyle işbirliği yapıyor olmasından dolayı Gençlik Spor Müdürümüzün gururla bana baktığını, Vali Yardımcımızın yüzündeki mutluluğu, koordinatörümüz Muammer Benli'nin huzurunu görüyorum. Rektörüm size de böyle bir projeye sahip çıktığınız için teşekkür ediyor. Allah yolumuzu açık etsin diyor, protokolü imzalıyorum. Hocam.